Umut Bahçesi. Gökyüzü, İstanbul'un silüetinin üzerinde soluk bir mor rengiyle aydınlanırken, Ayşe'nin yüzündeki tebessüm de günün ilk ışıklarıyla açılıyordu. Kocaman camlı ofisinde, bir fincan kahvenin kokusu eşliğinde masasına oturdu. Onun için sabahlar, yeni bir maceranın başlangıcıydı. Ayşe, genç ve parlak bir ekonomistti. Türkiye'nin ekonomik seyrini anlamak ve yönlendirmek için her sabah bu ofise gelirdi. Son yıllarda Türkiye ekonomisi dalgalanmış, inişler ve çıkışlar yaşamıştı. Ancak Ayşe, her zaman umudu elden bırakmamıştı. Onun gözünde, Türkiye'nin ekonomisi bir hikayeydi. Ve bu hikaye, her zaman bir umut bahçesini yeşertmeye yetecek kadar güçlüydü. Ayşe, bugün raporları incelemekle başladı. Veriler, ekonominin son dönemde bir toparlanma sürecine girdiğini gösteriyordu. İhracat rakamları artıyor, yatırımlar canlanıyordu. Ancak bu iyimserlik, hala bazı endişelerle gölgelenmişti. Kahvesini yudumlarken, Ayşe'nin aklında bir soru belirdi: Türkiye'nin ekonomik hikayesi ne olacak? Bu soruya cevap ararken, bir yandan da ülkenin kaynaklarını daha verimli kullanmanın yollarını düşünüyordu. Sadece istatistikler ve grafikler değil, insanların umut dolu yüzleri de onun için önemliydi. Çünkü ekonominin ötesinde, bu bir toplumun hikayesiydi. Öğle arasında, Ayşe penceresinden dışarıya bakarak biraz mola verdi. İstanbul'un karmaşık sokakları, her biri farklı bir hikaye barındırıyordu. İnsanlar, işlerine, hayallerine koşarken, Ayşe'nin içindeki umut da büyüyordu. Sonunda gün batarken, Ayşe masasının başına geri döndü. Bilgisayarının ekranında, Türkiye'nin ekonomik geleceğine dair bir raporun taslağı belirmişti. Kalemi eline aldı ve düşüncelerini kağıda dökmeye başladı. Her hikayenin bir başlangıcı vardır. Türkiye'nin ekonomik hikayesi de bir dönüm noktasında başlamıştır. Belki inişler yaşadık, belki zorluklarla karşılaştık ama asla umudu kaybetmedik. Çünkü biz biliyoruz ki, her zorluk yeni bir fırsat demektir.
Ve bizim hikayemiz, umudu hiçbir zaman kaybetmeyenlerin hikayesidir. Ayşe, raporu tamamladıktan sonra gülümsedi. Bu sadece bir rapor değildi. Türkiye'nin geleceğine dair bir manifestoydu. Umudu yeşerten, güçlü ve dirençli bir hikaye. Geceyi İstanbul'un ışıklı sokaklarında geçirirken, Ayşe yıldızlara bakarak düşündü. Türkiye'nin ekonomisi bir hikayeydi ve o, bu hikayenin her bir sayfasını dolu dolu yaşamak için buradaydı. Umudu yeşerten bir hikaye, herkesin katkısıyla daha da güçlenecekti.